Hepinize selam aleyküm. Merhabalar. Kısaca kendimi tanıtmak istedim. Kısa bir video olsun dedim. Ben bir elektrikçiyim. Hobi olarak elektronik yapmaktayım. Avrupa'da, Belçika'da çalışmaktayım. Elektrik üzerine. Büyük binaların şofbenlerini tamir etmeye veya şofbenlerin yeni şofben instalasyonunda çalışmaktayım. Bazen de büyük binaların temellerindeki su pompalarının bakımından da sorumluyuz. Kısaca kanalımın ismi gördüğünüz gibi ACEMIOYUNCU. Kanalımda elektronik için değildi, oyun üzerindeydi kanal. Pandemi döneminde. Bana sorup durduğunuz için bunu söylemek zorundayım. Kanalımın ismi ACEMIOYUNCU kalmasının nedeni pandemi zamanında oyun oynayarak yayındaydım. O zamanlar herkes evde bir ay, ben 3 ay kadar evde kaldım. Sonra elektronik olarak öyle başladım. Birkaç soruyla başladı bu daha doğrusu. Ve böylece elektrik ve elektronik üzerine daha çok fazla abone gelmeye başladı. Ben aslında abone olun demiyorum. Ben sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben daha çok anladığım bölümler elektronik olarak invertör gibi olan cihazlar, güneş paneli sistemleri ve ev elektrik üzerine, ev endüstriyel de olabilir. Bazı endüstriyelleri de biliyorum. Bazılarını o kadar daha haşır neşir diyelim. Biraz da bölge bölge o şeye göre değişiyor. Cihazların nereye ait olduğuna bağlı. Avrupa'da olan cihazların çoğunu tanıyorum. Sonra ne anlatabilirim? Diyebileceğim, benim ismim Cüneyt. Çoğu kişi bana Acem der veya Acemi der. O da kanalımın <laughs> isminden dolayı. Arkadaşlar Yumerov diyor Avrupa'da. Diğer orijinal ismim ise Cüneyt. Ve daha sonra şöyle diyebilirim. Soru sormak isterseniz kanalımdaki bir video için ben sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bildiğim konuları sizlerle paylaşıyorum. Bilmediğim konularda ise araştırarak size yönlendiriyorum. Hani ona sordum, buna sordum, cevap vermiyorlar veya verenler de tam cevap vermiyor diye çok şikayet aldım. Bereket versin, şu ana kadar hiç kötü bir yazı yazan olmadı, bir küfür eden olmadı. O yüzden de hala devam ediyorum. İnşallah da kimse küfür etmez. <laughs> Neyse. Daha sonra ne diyebilirim?
Kısaca kendimi anlatmaya çalıştım. Doğal olarak şu anda bugün iş yerine geldim. Çalışacağım binanın önünde bekliyorum. Arkadaş anahtarları almaya gitti. O gelene kadar biraz da sizlere bir küçük bir video paylaşayım dedim. Kendimi bahsetmek için. Bu kadar. Benden bir şey öğrenmek isterseniz, mesela şu çalışmıyor, şu çalışmıyor veya nasıl, nereye bakmam gerekiyor diye sorarsanız onlar için size yardımcı olmaya çalışırım. Yeter ki sadece yazdığınızı görebileyim. Çünkü çalışmaktan dolayı her zaman cevap veremiyorum hemenden. Ama öyle bir gün içerisinde hemen de cevap vermeye çalışıyorum. Bazen gece yarısı bile cevap verdiğim oluyor. Ayaktaysam, uyumadıysam tabii. En çok sizlere yardımcı olabileceğim konular güneş panel sistemleri, invertörler, invertör arızaları ve invertör tamiri nasıl olabilir? Hani ben Türkiye'de değilim. Bulgaristan vatandaşıyım. Köken Türk sadece. O yüzden de Türkçe konuşmaktayım. Yani başka ne diyebilirim? Diyecek bir şeyim yok. Bir şey merak ederseniz yeter ki sadece sorun, aşağı yazın. Ben cevap vermeye çalışırım. Kendinize iyi bakın.